Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine 8 vs 8'e girdim. Baktım yani like falan atmışsınız ki ben de oynamak istiyordum açıkçası. Bir tane daha çekim istedim. Neyle başlasak ki? Yine kar98 ile başlayalım. Sonra M4'e falan geçeriz umarım. Kazanırız. Yine mavi takımdayım. Yanlış görmediysem aynen. Intercity TV yine adım aynı. Büyük K, büyük T. Eğer ki hesabınız varsa PUBG'de, Steam'de. Beni ekleyebilirsiniz. İyi bir bilgisayara geçtiğimde, indirdiğimde zaten daha fazla video gelecektir. Daha fazla sizinle beraber oynama şansı olacaktır. Round 1 başlıyor. Başladı. Bu sefer değişik bir yerdeyiz. Kar98 almak birazcık kötü mü oldu? Birazcık sanki. M4'e geçeyim mi? M4'e de ne kadar kullanamasam da yine de M4'e geçmek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Düşman değil ama o. Ya abim. Teklide kalmış. Çoklu otomatiğe aldım şunu. Oyun yine de hafiften bir kasıyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Öyle artık. Adam ölmek bilmedi ya. Bir asist gelse en azından. Vay arkadaş ya, adam bir ölmedi. Bir tane bomba salladım. Ya tutarsa hesap. Yine tekli de bak. Başka yerden mi sıktılar? Bir de arkadaşı da çıktı daha sonra. Orada adam alma şansım yok gibi bir şeydi. Bir asist geldi. Arkamda arkadaşım vardı sanırım. Kill bana gelmedi. Asist geldi. Ne güzel alırdık onu ya aslında. Canıma bak.
Bir tane biz bomba sallayalım bari. Selamun aleyküm. Hadi be. 36-25. İyi, iyi gidiyoruz aslında ya. Dışarıda da varmış adam. Aa düşman düşman düşman. Lan oğlum adam nereye gitti? Bak çakal seni gidi çakal seni gidi çakal. Buranın içine giren var mı acaba? Bombayı da alanın dışına attık. Neyse. Aha galibiyet. Güzel, nice. İkinci round başlıyor şimdi arkadaşlar. Takıma ne kadar bir katkım oldu? 3 killim var. Ama 7 asist mi var? Yanlış mı gördüm? Ha 2 asist var. 7 ölüm. Bir an 7 asist var sandım. Abi şu M4 tekli modda başlaması sinir bozucu bir şey. Neden öyle ki? Onu ben mi yaptım ki? Almayı başardım. Abi bana yardım edin daha. Ben orada koşuyorum yani, açıktayım. Oyun böyle bir hafiften kasma oldu oyunda. Ama yani ben öldükten sonra öldürsen ne olur ki adamı?
Aldım onu. Aradaymış adam. Basıyorum lan. Tamam, basmayacakmışım demek ki. Tamam abi. Basmamam gerektiğini anladım. Özür dilerim. Steam'i açtım yanlışlıkla. Aha. Ne yapıyorsun lan sen burada? Mermi değiştiriyordum, mermi. Şansımıza. Bir dakika. O adam şurada bir yerdeydi ama. Hayır hayır hayır. Abi M4 teklide başlıyor ya. Sinir oldum şuna. Benim suçum büyük ihtimalle de. Otomatiğe çevirmeyi unutuyorum. Aldım. Hayır hayır hayır. Abi silah çok kötü. Oynayamadım. Hadi be. Aldık be. 50-37 aldık. İşte bu takım. Çok iyi. Bu sefer 7 kilim ama 2 asistim ama dediğim gibi 14 ölümüm var. Kötü. En fazla ben ölmüşüm takımda. Ama onların mesela 20 kill alıp 16 kere ölen kişileri de var. Ona bakarsak istatistiklere ölümün birazcık daha az olsa gayet iyi oynamışım açıkçası abi. Baksanıza onda 7 kill alan 1, 2, 3, 4. sırada, ben de buradayım yani. Bizim takım çok iyi oynamış ama ölümüm fazla dediğim gibi. Onun dışında iyi oynadım. Ben açıkçası çok sevdim. 8 vs 8 güzelmiş. Ben bundan daha fazla video çekmeyi düşünüyorum açıkçası. O yüzden like'larınızı yapıştırın arkadaşlar. Daha fazla PUBG Steam'den 8 vs 8 videosu gelsin. Bekliyorum.